Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in bugünkü Instagram storylerini sizler için bölüşüyorum arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.